Merhabalar. Umarım sizin ve ailelerinizin sağlığı yerindedir, her şey yolundadır. Bugün yine bir kitap kutusu açılışı videosuyla karşınızdayız. İki tane kutumuz var. Bir tanesi bir kutu kitap, diğeri de Kidega'dan gelen kitap alışverişimiz. Bunları şimdi birlikte açacağız ve anlatacağız. Tabii kolilerimiz geldiğinde her zaman olduğu gibi, son bir aydır her zaman olduğu gibi <laughs> kolileri öncelikle bir miktar balkonda beklettik. Sonrasında açmaya başlıyoruz şimdi.
Bir de ayraçlarımız çıktı Kidega'dan. <laughs> Bunları da göstereyim. Şöyle şöyle kullanılıyorlar galiba.
Aa, ne güzel.
Böyle kullanıyorsun. Güzelmiş gerçekten. Bunlar benim kitaplarım. Kidega kutusundan çıkanlar. Hepsini ben sipariş vermiştim. Selin çok kitap okumuyor diye <laughs> sipariş vermedi bu ay. Ona sadece bir kutu kitaptan gelen <laughs> hediyeler var. Sürpriz kitapları var. İstersen ben başlayayım. Benim bir sürü kitabım olduğu için ancak anlatırım. Kidega'dan ilk kez sipariş verdik. Ve Kidega yani şimdiye kadar baktığım kadarıyla hep pahalı bir kitap satış sitesiydi. Bir kampanyaları var. Enpara'yla birlikte yaptıkları bir kampanya. O kampanyadan faydalanınca çok indirimli oldu. Bir de üstüne kitap hediye ediyorlar. Hediye kitabı da kendiniz seçiyorsunuz ama tabii belli bir seçkinin içinden. Ben Buket Uzuner'in kitabını seçtim. Hiç Buket Uzuner okumamıştım şimdiye kadar. Sadece o kitaplar arasından Buket Uzuner'in daha iyi bir yazar olduğuna dair bir imajı var bende. Ve hani okumamış olmama rağmen bu bir seri, 3 kitaplık bir seri. Toprak, Hava ve Su. Toprak vardı zaten bende. Hem de seriye devam etmiş oldum. Buket Uzuner okumama da belki vesile olur bu hediyeleri Kidega'nın. Çok da teşekkür ediyorum kendilerine bu hediye için. Sonra kendi aldığım kitaplara geçeyim. Aylak Köpek, Sadık Hidayet'in kitabı. Sadık Hidayet'i zaten ben birkaç kez burada anlatmıştım. Yani bizi sürekli takip edenler kim olduğunu biliyorlardır, hiç okumamış olsalar bile. Sadık Hidayet Kafkaesk bir yazar. Kafka'nın sıkışmışlık, kasvet, gri atmosfer, her türlü Kafkaesk temayı Sadık Hidayet'te de çok net bir şekilde bulabiliyorsunuz ama Doğu'nun Kafka'sı gibi diyebiliriz aslında. Yani batıcı bir o grilik, o belirsizlik atmosferi Batı anlayışıyla hani Kafka'daki gibi bürokratik koridorlarda sıkışmışlık değil de insanın kendi içinde sıkışmışlığını daha çok anlatıyor Sadık Hidayet. O karanlık daha Doğu karanlığı, biraz Doğu mistisizmiyle harmanlanmış. Spiritüel bir Kafka diyebiliriz bence Sadık Hidayet'e. Bu da bir öykü kitabı Sadık Hidayet'in. İçinde sanırım 9 tane öykü vardı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki o olumsuz atmosferden beslenerek yazdığı bir kitap. Zannediyorum o dönemi anlatan hikayeler var içinde.
Sadık Hidayet'in zaten o karanlığına, kasvetine çok da yakışan bir tema. Tahmin ediyorum ki yine o klasik Hidayet'e özgü yalnızlık, intihar, hezeyanlar, gam, kasavet, <laughs> her şey vardır diye düşünüyorum. Benim çok seveceğim bir kitap olduğuna eminim. <laughs>
Peki o zaman Doğu'dan ben de devam edeyim. Çünkü Koreli Japon bir yazarımız var, Ishikawa. Karanlıkta Bir Nehir gerçek hikayesini anlatıyor. Anılarını yazdığı bir kitap. Güney Koreli bir baba ve aileyle birlikte Japonya'da yaşıyor 13 yaşına kadar. Fakat 13 yaşında babasının Kuzey Kore'nin propagandasına uyup Kuzey Kore'ye yerleşmesi sonucunda ailece oraya gidiyorlar. Ve yazarımızın hayatındaki dramlar başlamış oluyor bu şekilde. Çünkü hayatında geri kalan 6 yıl boyunca, 13 yaşından sonraki 6 yıl boyunca Kuzey Kore'den kaçmaya çalışıyor ve yaşadıklarını bu kitapta anlatıyor. Kuzey Kore'den bir kaçış öyküsü alt başlığı da. Okuyanların yorumlarına bakınca çok o gerçek dramı çok iyi şekilde anlatıyor. Başına gelen olayları çok detaylı bir şekilde anlatıyor. O yüzden benim çok merak ettiğim bir kitap. Fakat okurken eminim ki ben Turkcell'in reklamından Duman'ın klibine kadar her şeyde ağlayan, pek çok romanda ağlamayı başarabilen birisi olarak şu kitabı okurken perişan olurum. Şu dönemde de bağışıklığımın çok düşmesini istemediğim için bunu okumak istemiyorum şu anda. Yoksa çok çok merak ediyorum aslında. Çünkü ben daha önce Kuzey Kore ile ilgili Netflix'te bir belgesel izlemiştim. Ama tabii ki belgesel...
Ona da ağlamış mıydın?
Ona ağlayamamıştım. Çünkü belgesel çok hafifti. Şu yüzden hafifti. Kuzey Kore'ye tabii ki öyle elimizi kolumuzu sallayarak giremiyoruz. Özel izinle girebiliyoruz. Zaten belgeseli yapan kişi de özel izinle giriyor. Fakat izin almak da yetmiyor. Yanınızda sürekli birisi var. O kişi sizi nereye götürürse, o kişi sizin kiminle konuşmanıza izin verirse onunla konuşuyorsunuz. Ne anlatmanıza izin verirlerse onu söyleyebiliyorsunuz. Böyle bakınca çok da detaylı bir belgesel değildi. Çok doyurucu bir belgesel değildi. O yüzden o esas bilmek istediğim detayları alamamıştım. Bu kitapta eminim o detaylar var. Fakat şu an ben kendimi o detaylara hazır hissetmiyorum.
Benim tanıtacağım kitap da yine Asya'dan bir kitap, Hindistan'dan bir kitap. İş Bankası'nın Hasan Ali Yücel Klasikler serisinde Hint klasikleri de basılıyor ve o seriyi de tamamlamaya çalışıyorum ben. Şu an yayında olan, satışta olan kitapların hepsi var kitaplığımda. Sadece iki tane kitabın baskısı tükenmiş ve onlar da yeni baskısı yapılana kadar beklemek zorunda olduğum kitaplar. Şu an satıştakileri bu son kitapla, Toprak Arabacık'la tamamlamış oldum ben. Sanskritçeden yine Korhan Kaya'nın çevirisi. Korhan Kaya'dan bahsetmiştim burada diğer kitapları anlatırken. Hindistan'da konuşulan hemen hemen bütün dillere hakim <laughs> bir Hint dil bilimcisi. Yine onun çevirisiyle Toprak Arabacık yayınlanmış. Bu kitabın arka kapağından okuyacağım tanıtımını. Şudraka 4. yüzyılda yaşadığı kabul edilen ve elinizdeki tek eseri Toprak Arabacık'la yalnız Hint edebiyatının değil, dünya edebiyatının da Shakespeare ve Hugo ile karşılaştırılacak denli seçkin bir yazarıdır.
Çok büyük bir övgü bu. Shakespeare ve Hugo ile karşılaştırılacak derecede. Bu öncelikle ilgimi çeken bir şey oldu zaten bu kitapta. Kitap bir şiir, bir uzun şiir, bir drama aslında. Ve bu dramada aşk, iktidar mücadelesi, polisiye olaylar olduğu söyleniyor yine tanıtım yazısından. Yani aslında evrensel temalar, aşk, polisiye, iktidar mücadelesi, Shakespeare'e, Hugo'ya da uzak değil. Bir de kitapta sosyal eleştiri tarafı da var. Yani bu hikayeleri anlatırken yüzeysel bir şekilde anlatıp geçmiyor. Daha derinlemesine ele alıp bir toplumsal eleştiri, toplumsal değerlerin değişmeye başladığı, Hindistan'da değiştiği zamanlar, yozlaşmanın olduğu zamanlar sanırım 4. yüzyıl. Shudraka da bu kitabında o değişim dönemindeki sosyal yozlaşmayı da eleştiren bir tavır takınmış gibi görünüyor. Merak ettiğim kitaplardan birisi.
Benim ikinci kitabım Günler, Aylar, Yıllar. Çinli yazar Yan Lianke'nin kitabı. Yazarın Franz Kafka ödülü de var. Bu kitapta da yazar şu kapağı da benim çok hoşuma gitti. Şimdi konusunu anlatınca daha anlamlı olacak. Bu kitapta şu anlatılıyor. Burada geçen hikaye bir fedakar bir ihtiyarın hikayesi aslında. Köylerinde bir kuraklık oluyor, bir kıtlık oluyor ve bunun üzerine ihtiyar dışındaki herkes köyden kaçıyor. Yiyecek bulabilecekleri yerlere kaçıyorlar ve yerleşiyorlar. Fakat ihtiyar diyor ki benim bahçemde bir mısır bitkisi var. Hala canlı bu bitki ve o kuruyana kadar ben burada kalacağım. Belki kurumaz, belki onu yaşatabilirim. Böylece herkes köye geri döndüğünde o bitkinin tohumlarını ekeriz ve birlikte tekrar daha hızlı bir şekilde normal yaşama dönebiliriz diyerek böyle bir fedakarlıkta bulunuyor. Aslında kişisel değerlerden pek çok videoda bahsediyorum. Burada kişisel değerlerin en başında fedakarlık olan bir ihtiyarın hikayesi anlatılıyor aslında. O yüzden de şöyle bakınca bu kapak umarım parlamıyordur ve görünüyordur.
Çok manalı olmuş.
Evet, çok hoşuma gitti öyle olunca.
Jaguar Yayınları'nın kapak çalışmaları çok güzel. Eğer yani hiç dikkatini çekmediyse bir diğer kitaplarına da bak.
Bakayım.
Çok güzel kapak çalışmaları yapıyorlar. Bu da gayet güzel olmuş.
Evet. O yüzden yine merak ettiğim bir başka kitap.
Ben şimdi iki kitaptan birlikte bahsedeceğim. İlki Doğanın İşaretlerini Okumanın Kaybolmuş Sanatı, Tristan Gooley'nin kitabı. Kitap Destek Yayınları'ndan çıkmış bir kitap ve Destek Yayınları Türkiye'nin en çok satış yapan yayın evlerinden biri.
Çok dikkatimi çekti bu.
Belki de birincisi, bilmiyorum. Ama benim kitaplığımda bir tane bile Destek Yayınları kitabı yoktu. Bu benim ilk Destek Yayınları kitabım oldu.
O yüzden ben de burada destek yayınlarını çok kutlamak istiyorum. Çünkü Fırat'ı da kazanabildiyseniz artık tamamdır bu iş.
Bana da ulaştılar, evet. <laughs>
<laughs>
Kitabın yazarı hem bir yazar hem de bir gezgin. Doğa yürüyüşleri yapıyor ama yüksek farkındalıkla, mindful bir şekilde doğa yürüyüşleri yapıyor. O yürüyüşlerde doğada gördüğü işaretleri anlamlandırıyor. Yani o çok bildiğimiz hani karınca yuvasına bakıp ağacın yosun tutmuş tarafına bakıp yön bulmanın çok daha ötesinde, çok daha detaylı bir şekilde bir kitap dolusu doğanın işaretlerini okuyor.
Yani aslında bir doğaya dönüş kitabı denilebilir. Biraz sen okumuştun, senin anlattığın kadarıyla bildiğim üzere Walden'a benziyor olabilir. Ama galiba Walden'da yoktu. Biraz doğayla iletişim kurma kısmı da var bunda. Doğayı okuma, anlamlandırma kısmı da var. Benim hiç okumadığım tarzda bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani daha önce okuduğum hiçbir şeye benzemediğini düşünüyorum. O yüzden çok merak ediyorum. İkinci göstereceğim kitapta ilkini tamamlayacak ya da tamamlayacak demesem de aynı kaynaktan besleniyor diyebilirim. Hermann Hesse'nin Ağaçlar kitabı. Bir içine de bakmak istiyorum. Çizimler var diyordu tanıtım bülteninde. Evet, çok güzel illüstrasyon çalışmaları var. Yani kameraya şöyle göstereyim, bu kolay görünüyor. Güzel bir iç kapak tasarımı da var gerçekten kitabın. Ben kitabın bir deneme kitabı olduğunu zannediyordum ama burada bakınca denemeyle birlikte şiirler de var içinde. Hermann Hesse zaten benim çok sevdiğim yazarlardan birisi. Bu kitabı da doğa üzerine, ağaçlar üzerine bir söylev, biraz şiirlerle de bezenmiş. Yine ilk gösterdiğim kitap gibi doğayı anlamlandırmaya çalışıyor ama biraz daha Hesse usulüyle sadece hani o materyal gördüğümüz şeyleri yön bulma şeklinde değil de ağaçlar ve doğa üzerinden aslında hayatı anlamlandırmaya çalışıyor olduğunu tahmin ediyorum. Hesse'ye yakışacak şekilde bunu yapıyor olsa gerek. Bizim gibi şehirlerde yaşayan, doğadan kopuk yaşayan insanlara güzel bir dokunuş olabilir bence bu kitapta. O yüzden ikisini birlikte tanıttım size. İkisi de benim çok merak ettiğim kitaplar.
Sen onları okurken o zaman ben de alıp henüz okumadığım Orman Banyosu'nu okurum belki.
Evet, sonra hepsini karşılaştırırız. Hepsinden bahsederim. Doğa kitapları diye bir video yapabiliriz mesela.
Neden olmasın? <laughs> Benim son kitabım Naj, Hakan Şenocak'ın kitabı. Kapağı ne kadar farklı baksana, dökülüyor da balık pulu gibi <laughs> bilerek yapmışlar diye tahmin ediyorum.
Aa, evet.
Dedalus'tan çıkmış bir kitap. Aslında 99'da ilk olarak Can Yayınları'ndan çıkıyor. Daha sonra İş Bankası basıyor. 2015 sanırım. Ve son olarak da Dedalus'tan çıkıyor. Sabahattin Ali Öykü Ödülünü de almış bir kitap. Bir öykü kitabı. 8 tane öykü var içinde. İnternette yorumları okuyunca, okuyan kişilerin yorumlarına bakınca herkesin söylediği ortak bir nokta var. Dili şahane kullanıyor, Türkçeyi çok özenli kullanıyor diyorlar. O yüzden biraz daha merakımı cezbetti benim. Yazara Naj ne demek diye soruyorlar. Hiçbir anlamı yok diyor ısrarla. Fakat okuyucular boş durmuyorlar ve Naj'ın ne olduğunu kendilerince çözmeye çalışıyorlar. Naj'ı tersten okuyunca Jan oluyor. Jan da Kürtçe'de sızı demekmiş. Kitapta da sızıdan aslında bahsedilen öyküler de olduğu için, genel itibariyle fantastik öyküler olsa da sızıdan bahseden öyküler olduğu için ona yormuşlar. Aslında bunu söylemek istiyor yazar. Bu yüzden ismini Naj koymuş demişler. Ama yazar böyle olmadığını söylüyor. Bilmiyorum, ben de
Burada bence yorumları dikkate almak daha önemli. Yani yazarın ne söylediği değil de eser kendi adına da konuşabilir neticede. Yazar bilinçli bir şekilde onu yapmamış bile olsa okuyan kişinin değerlendirmesi bence daha önemli. Mesela sinemada da Zeki Demirkubuz'un o kapılarıyla ilgili herkes yorumlar yapar. Zeki Demirkubuz'a sorduklarında yok sadece bir kapı, hiçbir şey anlatmadım der. Ama aslında bir ton manaya geliyor o filmin içerisinde ve hepsi de gerçekten doğru. Yani gören göz ne diyorsa aslında yorum, onun yorumu daha geçerli bir yorum. O yüzden bunu da tersten okuyup da Jean'ı anlamlandırmak da gayet bence yerinde bir yorum olmuş.
Peki o zaman. <laughs> O zaman benim kitaplarım bitti. Son olarak bir zarfım kaldı. Sürpriz bir zarfım. Onu da sonradan anlatayım.
Tamam, o zaman ben de son kitabımı tanıtayım. Peynir ve Kurtlar, Metis Yayınlarından çıkan Carlo Ginzburg'un bir kitabı. Şunları belki engel oluyordur. Şöyle koyayım. Ben bu kitabı internette bir öneri üzerine fark edip de tanıtım metnini okuyup listeme kattım. Öneri de Goodreads'ten geldi. Goodreads uygulamasında. Orada Büyük Kedi Katliamı benim çok sevdiğim bir kitaptır. Onu sevdiğim için hani onu sevdin, bunu da sevebilirsin diye sistemin bana önerdiği bir kitap oldu. Büyük Kedi Katliamı Fransa'da Fransız devrimine giden yolda küçük küçük kültür tarihinden konular alıp, mesela masalları alıp ya da kitaba adını veren Büyük Kedi Katliamı Fransa'da kedilerin katledildiği bir gün olmuş. Ondan yola çıkarak nasıl 1789'da Fransız devrimine işaret ettiğini ve sonrasındaki olayları işaret ettiğini inceleyen bir kültür tarihi kitabı. O benim çok sevdiğim bir kitap. Bu da onun bir benzeri olarak bana önerildi ama çok da benzeri değil aslında. 16. yüzyılda İtalya'nın bir dağ köyünde geçiyor. Orada bir değirmencinin Engizisyon'a karşı çıkması, kendince bir dünyayı, bir evren tasarrufu kurması ve Engizisyon'un kilisenin direttiği, dayattığı düşünceyi kabul etmemesiyle dini iktidarla arasında bir mücadelenin, bir rekabetin başlaması üzerinden 16. yüzyılda İtalya'da yaşamın, bir kültürün nasıl sürdürüldüğünü anlatıyor. Bir kültür tarihi kitabı. Bir tarihsel inceleme ama zannediyorum biraz da romansı tarafı var. Çünkü internette gördüğüm yorumlar o yöndeydi. Biraz hikaye de anlatan bir tarafı var galiba. Bir de tabii felsefe tarafı var. Yani dini iktidara karşı çıkarken, kiliseye karşı çıkarken değirmencinin ortaya koyduğu bir evren düşüncesi var. Oradan biraz felsefeye de dokunduğunu tahmin ediyorum. Bence çok seveceğim bir kitap olacak. Tam yani bu anlattığım şeylerin hepsi bana çok hitap eden şeyler. İşin içinde hem tarih hem roman hem felsefe var. Bence bana çok hitap eden bir kitap olacak gibi görünüyor.
Goodreads iyi önermiş diyorsun.
Galiba okuduktan sonra bunu daha net olarak söyleyebilirim ama şu an yani şu kitaplar arasında benim en merak ettiğim, beni en heyecanlandıran kitap Peynir ve Kurtlar.
<laughs> Bir kutu kitabı biliyorsunuz geçen ayki videomuzda da bahsetmiştik. Her ay size kendi seçtiği kitapları gönderiyor. Siz aylık üye oluyorsunuz. 39,90 liraya üye olabiliyorsunuz ve sürpriz kitaplar geliyor her ay. Tabii ki sürpriz olmak zorunda değil. Web sitelerinde ve sosyal medya hesaplarında paylaşıyorlar hangi kitapları bu ay göndereceklerini. Ama sürpriz olsun istiyorsanız bakmayıp kutudan açtığınız gibi alabilirsiniz. Bu ayki kitaplarında bir biyografi, bir novella ve bir öykü kitabı vardı. Bunlar da hediye ayraçları. Bir Nazım Hikmet sözü. Galiba Nazım Hikmet çok seviyorlar ve her ay oluyor.
Şöyle gösterelim. Bu Virginia Woolf mu? Geçen ayki değilmiş. Muhibbi'ymiş ama aynı tasarım. Bir seri olarak da yan yana koyabilirsin yani.
Evet, evet.
Virginia Woolf'la aynı.
Her işin başı sağlıkta çok tatlı, gündeme uygun bir kart olmuş.
Evet.
Bu kitaplardan bir tanesini yine geçen ay yaptığımız gibi hediye etmek istiyoruz. Yine 3 kitaptan hangisini siz istiyorsanız onu aşağıya yorum olarak yazarsanız.
Burayı bir kez daha vurgulayalım. Bu üç kitap dahil olan çekilişe. Çünkü bir önceki çekilişte yanlış anlaşılmalar olup bir kutu kitap haricinde bizim aldığımız kitaplardan da çekilişe dahil olduğunu zanneden izleyiciler olmuştu. Bir kutu kitap kitapları arasından istediğinizi yazabilirsiniz yorumlara.
Evet. Geçen ayki kitaplardan Sen Ben Biz kitabı Mercan İnci'ydi galiba. Kendisiyle de haberleştik. Ona göndereceğiz. Bu ayki kitapların da isimlerini tekrar edeyim. Naj, Karanlıkta Bir Nehir ve Günler Aylar Yıllar. Bu üç kitaptan bir tanesini hangisini istiyorsanız aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ben olsam Karanlıkta Bir Nehir'i okurdum. Çünkü az önce söylediğim gibi çok merak ediyorum ama ben okumayayım. Siz okuyun bunu.
Tam senlik bir kitap.
<laughs> Siz okuyup bana anlatırsanız sevinirim.
<laughs> Benim önerim de Jaguar kitabın Günler, Aylar, Yıllar <laughs> kitabı. Bakalım hangimizinki daha çok ilgi çekecek.
Evet, kitaplarımız bunlardı. Sonuna kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Şöyle mi gösteriyoruz?
Sağlıkla kalın.
<laughs>
Görüşmek üzere.